Evet arkadaşlar, defne yaprağı nasıl temizlenir merak edenler için video çekiyorum. Evinizde yapmak isteyenler e, ek gelir için bunu yapabilir. on iki ay boyunca devamlı iş var. Nasıl yapıldığını gösteriyorum. Bütün yapraklar, kırılmamış yapraklar önünüzde bir aldığınız leğene, tepsiye, ayaklı sofranız varsa ayaklı sofrada daha rahat oluyor. Önünüze gelen mesela aynı pirinç ayıklar gibi önünüze ne geldi mesela? Kırık yaprak. Kırık yaprağı yan tarafa sıyırıyoruz. Önünüze ne geldi? Bütün yaprak. Bütün yaprağı önünüzdeki leğene, tepsiye atıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Evde yapmak isteyen sürekli bu işi yapabilir. on iki ay boyunca bu iş var. Saranlı merkeze dağıtmayı düşünüyoruz. Yapmak isteyen bize ulaşabilir. Günde bir kilo yaparsanız ayda üç yüz lira yapar. Kilosu on lira. Günde iki kilo yaparsanız ayda altı yüz lira yapar. Size kalmış bir şey. Siz nasıl yaparsanız, ne çok sıklıkla yaparsanız, başında ne kadar sık durursanız o kadar ürer bu. Ee, dediğim gibi önünüze gelen ne var şu an mesela? İçinden ayıklamayı böyle çalıştınız mı üremez. Önünüze ne geldi? Bütün yaprak. Bütün yaprağı önünüze atıyorsunuz. Geri kalan kırık yaprağı yan tarafa sıyırıyorsunuz. Kırık yapraklar ayrı harelde. Ee, bütün ayıkladığınız tepsideki leğendeki yapraklar ise ayrı harele koyuyorsunuz. Herkesin harelinde ismi yazıyor. Ona göre kilolar tartılıyor. Sizin yaptığınız harelerden numune alınıyor. Kalite kontrol amacıyla fabrikada tek tek harellerinizden yüzer gram alınıp onların kontrolünü sağlıyorlar. Kim kaçta kaçı kırık yapmış, kaçta kaçı sağlam yapmış. Bu şekilde oluyor. Yani evde yapmak isteyen bu işi ben yapabilirim diyen bana ulaşabilir. Ben detaylı bilgi verebilirim.